Merhaba arkadaşlar. Bugünkü bilgilendirme videom Ford Transit 2012 model 155 PS dediğimiz Siemens Continental marka enjektörlerden olan bir aracım var. Şimdi bu araca ben sıfır enjektör taktım. Sıfır enjektör taktığım zaman şimdi ben buradaki bilgilendirmem amacı sıfır enjektörü kodlayacağım. Niye kodlayacağım? Bugüne kadar revizyon ediyorduk, tamir ediyorduk, meme değiştiriyorduk, temizlik yapıyorduk. Şimdi bu araca sıfır enjektör taktım. Hatta bak aracı gel şöyle yakından çek. Hatta şöyle seyyarı da
Şöyle.
şöyle uzaklaşacağım. Bu araca şimdi sıfır enjektör taktık. Sıfır enjektör taktıktan sonra şimdi aracı kodlamasını yapacağız. Niye kodlamasını yapacağız? Onun bilgilendirmesini yapacağım ben size. Bak hatta yakından gel. Enjektörlerimiz sıfır enjektör, 4 tane sıfır enjektör taktık. Revizeye gitmedik buna. Memesi, bobini, valfi tamiratın üstüne çıkıyordu. Şimdi bu videomu çekmemin amacı şu. Şimdi aracı çalıştıracağım. Araçtaki sesi siz de duyun. Kodlayacağız. Ondan sonraki sesin kıyaslamasını bir de siz de duyun. Şimdi çalıştırayım bir aracı. Diyorum ki gelmedi. Şimdi video çekmemin amacı şu. Buna sıfır enjektör taktık. Tamamdır değil. Bakın sesi duyuyor musunuz? Sıfır enjektör taktığımız halde bile şakırdama var. Yani bu şakırdamanın sebebi şu. Siemens VDO'larda, Siemens VDO dediğimiz enjektörlerde, bu tip enjektörlerde, Euro 5 motorlarda özellikle kodlamadan olmadan olmuyor. Yani bu enjektörler şimdi kodlarımızı yazdık. Şimdi bilgisayara kodlamasını yapacağız. Yaptıktan sonra tekrar videoyu çekeceğiz. Takipte kalın. Yaptın mı?
Evet arkadaşlar, aracı bilgisayara bağladık. Şimdi <clears throat> kodlarını yazdık buraya, hepsini tek tek silindir silindir. Şimdi buradan enjektör programlaması. Bunlar aracın eski enjektör kodları. Evet. Şimdi dördüncü enjektöre kodunu girdik. Şöyle yakından çek. Bakın. Benim enjektörlerim, bilgisayara girmiş olduğum kodlar hepsi sırasıyla birebir aldı. Şimdi tamam diyoruz. Fonksiyon tamamlandı. Enjektör programlama işi bitti. Tekrar arızaya bakıyoruz. Herhangi bir arızası var mı? Sadece kızma bujisi arızası vermiş. Önemli değil o. Evet, kodlamayı bitirdik. Sadece bir kızma bujisi arızası var. O da önemli bir arıza değil. Şimdi aracı çalıştıracağız. Çalıştırınca tekrar bakacağız. Şimdi aracı çalıştıralım. Aracımızı çalıştırdık. Herhangi bir arıza var mı diye tekrar bakalım. Herhangi bir arıza kodu da yok. Sadece kızma bujisi arızası var. Önemli değil. Şimdi şurayı toparlayalım.
Evet, Ford Transit'teki kodlama yapmadan önceki sesiyle yaptıktan sonraki sesi arasında bariz net siz de videoda görüyorsunuz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum bu videoda. Yani bazı özellikle yeni nesil araçlarda, Euro 5 motorlarda, bu tip motorlarda, Ford Transit'lerde falan hani kodlama olmazsa olmazımız. Şimdi bakın araba nasıldı? Kodlama yaptıktan sonra nasıl oldu? Diyeceklerim bu araba için bunlar. Beni takip etmeye devam edin. Videoları beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.